Denizli, Ankara, Denizli, Antalya. Bu yollar bitmiş. Şimdi Muğla yolu, de, pardon Muğla yolu devam. Muğla yolu devam ediyor. Bu sene bitecek inşallah. Yine Alaşehir yolu duble yol çalışmaları başladı. Çivril üzerinden Uşak'a duble yol çalışmaları başladı. Bakın biten yerlerde oturmalar bittikten sonra bir de sıcak asfalt üzerine konuyor. Ben ellinin üstünde yurt dışına gittim. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın, yani Avrupa'nın yollarıyla bizim bu sıcak asfalt yapılan yolların arasında fark var mı? Almanya'ya gidip gelen vatandaşlarımız soruyor. Var mı? Allah'a şükürler olsun. Şimdi biz hükümetlerden ne istiyoruz? Hizmet istiyoruz. İşte alın hizmet. Geçiyoruz. Sağlıkla ilgili. Hastaneler ayrı ayrıydı bu ülkede. S S K'lının hastanesi ayrı, Bağkurlu'nun hastanesi ayrı, memurun hastanesi ayrı, zenginlerin de yani parası olanların da özel hastanesi. Ne oldu şimdi bugün? Bütün hastanelerde Türkiye'nin en zengin adamının faydalandığı en lüks özel hastaneden benim Alaaddinli köylülerim yararlanıyor mu? Bitti. Hizmet bu. İşte Avrupa'da aynı. Biz yıllarca özlemedik mi? Ha kim yaparsa yapsın. Demin de söyledim. Bugün AK Parti vardır, yarın olmayabilir. Bakın artık aslında bizim ülkemiz, bizim insanımız parti takıntılığından bir kurtulmalı. Bu benim düşüncem. Niye? Partisi olsun. Eyvallah. İçerisinde olsun. Ama şunu izlesin. Akıllı olmak lazım. Bu ülkeye kim iyi hizmet ediyor? Hep beraber arkasında durmalıyız. Bugün AK Parti yapıyorsa bu hizmeti arkasında durmalıyız. Yapmıyorsa durmalı, durmamalıyız. Kim yapıyor? C H P. Gidelim C H P yapsın. Hep beraber arkasında olalım. Kim yapıyor hizmeti? M H P. Gidelim hep beraber arkasında olalım. Biz yıllarca buralarda hep böyle didişir dururduk işte. Yok senin partin, yok benim partim. Ya arkadaşlar, parti gidip oraya milletvekillerini seçip efendi efendi otursun diye göndermiyoruz ya. Hizmet etsin diye gönderiyoruz. Hizmeti kim yapıyorsa bunu iyi ayırt etmeliyiz. Ben onu şöyle örnekliyorum. Şimdi bugün biz burada köylüler olarak hepimiz tarlada tütün işinde amele götürdük. Şimdi bazı ameleler çok iyi böyle çalışır akşama kadar. Bazıları da çalının arkasına gider gelir durur. Doğru mu? Ya arkadaşlar biz, <laughs> biz bunları gördük. E şimdi, şimdi ne yapıyorduk? Çalının arkasına gidip gelene mi götürüyorduk sonra? Yoksa cani yürekten iyi çalışana mı götürüyorduk?
İnanın değerli kardeşlerim, adı ne olursa olsun, partinin adı ne olursa olsun, ben bunu diyorum. Diyorum ki hizmet eden kimse nasıl amele biz çalıştırdığımız insanın iyisini götürüp, bence hani fanatik illa benim partim demek doğru olmadığını ben bu siyasetin içerisine girince gördüm. Bakın yıllarca iki bin dörtte ben genel meclisi başkanı olmasaydım kesinlikle bilmezdim. Yıllarca köylerimiz ihmal edilmiş. İhmal edilmiş. Ben bunu gördüm. Geçmiştekileri suçlamak için demiyorum. Bir inceledim. Bakın il özel idarelerinin bütçesi benden önce de var. Benden sonra da var. Benden sonraki yatırımları rakamlarla vereceğim. Öncekini de rakamlarla vereceğim. beş yıllık süreçte sadece on beş trilyonluk yatırım yapılmış. iki bin dört öncesinden bahsediyorum. Aynı kurum, aynı para, aynı meclis var. Bizim dönemimizde iki yüz altmış trilyon yatırım yaptım ben. Evet, tam iki yüz altmış trilyon. Kaç kat? on dört, on beş kat fazla. Nasıl oldu? Kaynakları öyle harcamışlar ki, inanın denizin dışına çıkarmamışlar. Köyleri ihmal etmişler. dokuz tane köyümüzün içme suyu hiç yok. Hani bizim bir o mahallede vardı, bir de bu mahallede vardı. Ahır var ya, mal başak oradan su içer. Çeşmenin içinden biz bakır bakraç doldurup kullanırız evimizde. iki bin beşten bahsediyoruz. Devletin memuru maaşını alıyor. Devletten gelen kaynağı lojman yapmışlar. İyi de o gelen kaynaklar buralara hizmet getirsin diye gönderiliyor. O zaman sen kendine lojman yapıyorsan gel benim köylüme de lojman yap. Git fabrikada çalışan asgari ücret çalışana da lojman yap. Hepsini sattırdım. Ondan sonra da yatırım yaptırdım. Şimdi madem e, milliyetçilik, madem Atatürkçülük, madem eşitlik, madem hizmet, Allah'a şükürler olsun. Bakın değerli kardeşler, yaptığım çalışmalar çok. Sulamalarla ilgili. Burayı söylemeyeceğim, zaten biliyorsunuz. Yalnız buradaki kooperatif de bu biraz, nerede bizim Gezer? Ya biraz bir toparlanması lazım. Hala bir düzene girmedi burası da. Şimdi değerli kardeşlerim, burayla ilgili de toplulaştırma rızaya, yani rızayla mutlaka bu toplulaştırma olması lazım. Ağaçlar dikilmeden. Yani bunu ben daha önce söyledim ama nedir, ne durumda bilmiyorum. Eğer onay çıkarsa da onun bütçesini ben hemen ayırtırım. Onun kaynağı bizim mecliste. Orada Allah'a şükür sözümüz geçiyor. Şimdi Necati arkadaşımız İlhan Özcan istifa ettikten sonra, bakın siyaseti ne olursa olsun. İlhan Özcan istifa ettikten sonra Necati ile görüştük. Şu an orada görev yapıyor. Ben ayrıldıktan sonra geldi. Benim oradaki ağırlığımı, benim oradaki sevgimi, şu an ben oradan ayrılmış olsam bile söylediğim, istediğim her şeyi oradakiler yine yapar.
Biz hep diyalog içerisinde olduk. Biz kimseyle, benim memurlarımdan her görüşlü insan var. Hiç kimseye ayırt etmedik. Biz ne yaptık? Hizmet. Çalışanı tuttuk yanımızda. Demin tarla misali. Bana görüşü ilgilendirmez. Önemli olan hizmet edecek adam. Değerli kardeşlerim, bakın yine Acıpayam Ovası'nda yedi bin hektar arazinin toplaştırmasını bu kardeşimiz vesile oldu. Oldu. Önceden yok. Kaynaklar var yok. Türkiye'de ilke imza attı. Şu an tüm Denizli'nin birçok yerinde toprak analizi bitmek üzere. iki bin yedide Aydın Üniversitesi ile protokol yaptı. O da bu kardeşimizin eseri. iki bin on ikide tüm ekilebilir, dikilebilir kitapların bütün çiftçilerimize dağıtılacak. Arazisinin ne verimde olduğunu insanların görmesiyle ilgili. Bakın Yapraklı Barajı kamulaştırılmadığı için yarıya kadar dolduruluyordu. Orada on bir ev vardı. Geçen sene başbakanımıza çıktım. Vekillere söyledim olmadı. Bakana gittim olmadı. En sonunda başbakana söz aldım. Bakanlarla olan bir toplantıda. Üç tane konu vardı ilettim. Yani şunu geleceğim. Siyasetçi. Ben olayım bir başkası olsun. Eğer bulunduğu yerde işini takip ediyorsa oluyor arkadaşlar. Oluyor. Oluyor. Ben yaptım. Birçok birçok birkaçını da anlatmak istiyorum. Bakın gittim. Başbakanımıza dedim ki Sayın Başkan, Yapraklı Barajı yapılalı on yıl olmuş. on bir tane ev var, kamulaştırmaya bekliyor. Bunun dedi mutlaka kamulaştırması olması lazım. Allah razı olsun. Hemen talimat verdiler. Bu sene kamulaştırması bitiyor. Tam kırk sekiz bin hektar arazi daha sulanacak. İşte Sulama Birliği Başkanım burada. Kaç yılda, kaç yıllardır dilini dolandırıyordu. O gün yine başbakanıma bir konuyu daha söyledim. Dedim ki Sayın Başbakan, aynı bizim Alaaddin'in o ilk deneme açılmış kuyusu gibi birçok Yassüyük'te orada burada birçok kuyu açılmış, elektriği çekilmiş, pompası konmuş. Yıl doksan dört değerli köylüler. Kimsenin umurunda değil. Hani biz seçip gönderdik ya birçok milletvekili. Birçok il genel meclis üyesi. Neredelermiş? Yok. İnanın onu da gittim Sayın Başbakanıma aynı o gün onu da söyledim. seksen bir bin dekar arazi. otuz üç tane kooperatifi ilgilendiren. İl Özel İdaresi bütçesiyle burayla ilgili yapmaya başladım. Alaaddin'e yaptığım gibi birkaç yerde yaptık. Bizim parayla bitecek gibi değil. Yani özel idarenin parasıyla. İnanın onda Veysel Bey'e talimat vererek, inanın D S Bölge Müdürlüğü cumartesi günü bana arıyor. Özel idareden diyor, mesai yok. Bul diyor müdürlere, hemen diyor o projeleri gönder. Hizmet bu.
Yeminle söylüyorum, şu an cebimde telefonumda duruyor. Başbakanın genel sekreteri bana diyor ki, başbakana söylediğiniz diyor o taleplerinizi hemen diyor bize mail ortamında veya dosya ortamında gönderin diyor. Cumartesi günü fellik fellik telefon açtığında telefonu çıkmayan o bürokratlar cumartesi bile seni öyle bir buluyor ki. Ondan sonra hemen dosyaları gönderdik. İnanın otuz üç buçuk trilyon. Ben bunu altı önce yaptım. Bir burası değil. Denizli'nin birçok yerinde. Üç yıl içerisinde bitirilecek. Yüzde onunu gönderdiler. seksen bir bin dekar arazide sulanmaya açılacak. Bakın Yassıhöyük, Apa, Taraş, Ovayurt, Serinhisar aynı kapsam içerisinde. Oraları imzalandı, sulanıyor. Toplulaştırması da orada altı bin iki yüz hektar arazinin de benim yani özel idaredeki bütçemden Allah'a şükür orayı yaptı. Yani yaptığımız çalışmalar o kadar çok ki ne hayallerim var. Allah nasip ederse bakın bunu samimi olarak söylüyorum. Demin de söyledim. Dedim ki on yedi yıldır devleti tanıdım, bürokrasiyi tanıdım, siyaseti gördüm. Öyle bir hayallerim var ki bütçem olsa yapacaktım özel idarede. Bir metrekare dahi sulanmayan arazi kalmaz. Nasıl olacak? Basit, illa yeraltı suyu değil. İşte birileri dertlenecek, gidecek, takip edecek. Ben burada ölçümleri yaptırdım, bitti. Zeminde sorun yok. Kaynak olsa buradaki gölet olacaktı. Geldiler mi? Ha geldiler de işte o yeni şimdi bin e, gölet projesinin içine sokmaya çalışıyorum onu. Tabii bin günde bin gölet projesinin içine sokmaya çalışıyorum. İnanın takip ettikten sonra neler olacak? Şimdi düşünsenize köylerimiz, beldelerimiz. Genelde benim hizmet alanım biraz da köylülükten sanırım. İşte yirmi iki yaşına kadar köydeyiz, köyden çıktık. Ticaret yaparken siyasetin içine girdik. Bir de baktık iki bin dörtte kendimizi köylere, buralara, tarıma hizmet eden bir kurumun başına nasip oldu. Bunu ben bir sene önce bunu böyle olacak mı diye sorsanız aklımda bile yoktu. Nasip oldu. O bu yedi yıllık dönem o kadar farklı bir hizmet geldi ki Denizli'nin üç yüz altmış tane köyü var. altmış sekiz tane beldesi var. Buralarda hep çiftçilerimiz var. Kimsenin, kimse dertlenmemiş. Bunu gördüm. Eğer uğraşılsın üç yüz altmış köyümüz şu kasabamız gibi de olur, şehir gibi de olur ve bütün araziler de dediğim şekliyle iki üç köye ilgilendiren göletlerle de cazibeli bir şekilde elektrikle kullanılmadan sulama yapmak mümkün. Ben bunu da gördüm. Hayallerim çok. Allah nasip ederse seçildiğimin ertesi günü inanın bu iş nereden olacak, nasıl olacak hiçbir derdim yok.
Biliyorum çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o el kaldıranlarıyla değil sadece. Onun mutfağı var. Aşağıda komisyonlar var. Komisyonlar var aşağıda. Bütün mesele komisyonlarda bitiyor. Yukarıdakilerin haberi bile olmaz aşağıdakinden. Çünkü komisyonlar bizde de var. Plan Bütçe Komisyonu vardır, kaynakla ilgili. Tarım Komisyonu vardır, İmar Komisyonu vardır. Birçok savunma komisyonu, memur komisyonu, şu. Türkiye Büyük Millet Meclisi de aynı. Ben biliyorum bakanlıkların yedek ödenekleri de oluyor. Bunu kimse bilmiyor. Çünkü benim yedek bütçem vardı çünkü. Ben oradan biliyorum. Onun için değerli kardeşlerim, bakın içinizden çıkmış böyle bir kardeşiniz siyaset yapıyor. Ben sizlere diyorum ki, buradaki benim kasabamın tamamını, siyasi görüşünüz ne olursa olsun, bunu net bir şekilde söylüyorum. AK Parti'nin dışında C H P, M H P, Demokrat, ANAP, ne varsa adını sayamadım tüm siyasi partilere gönül vermiş köylülerim. Yapacağım hizmetlerde o sizin de oyunuzla büyük katkınız olacaktır. Bunu söylemeye geldim. İnanın bunu söylemeye geldim. Yani bakın demin hükümetten bahsettim. Şimdi Avrupalı burada birçok büyüğümüz var. Dün sabah haberlerinde izledim. İspanya'da işsizlik yüzde yirmi. Yunanistan'ın durumunu biliyorsunuz. Haberlerde diyor ki, diyor ki İspanya'dan da Yunanistan'dan da Türkiye'ye çalışmak için müracaatlar var. Gururlanmalıyız ya. İşte bin dokuz yüz elliden sonra birçok bizim köylümüz ve Türk vatandaşı Avrupa'ya gitti. Şimdi Avrupa'dan Türkiye'ye dönüş var. Olacak. Bakın iki bin yirmi üç hedefi ne biliyor musunuz? Bu ülkenin milli geliri otuz bin dolar olacak. Şu an iki yüz on altıncı ekonomiden, pardon, yirmi altıncı ekonomiden on altıncı ekonomiye yükseldi bu ülke. Bunu bizim Türk siyasetçileri yapmıyor. Bunu uluslararası kuruluşlar, ekonomistler yapıyor. Bunun hesabını. E şimdi Allah'a şükürler olsun. Demin yollardan, hastanelerden bahsettik. Eğitim de aynı. Kitaplar veriliyor, onlar, onlar falan çok şey değil. Bakın internet eğitim bu da değil. Şimdi ne var? Gelişmiş ülkelerdeki gibi çocuklarımıza kitap yerine bilgisayar verilecek. Tarım ve hayvancılığa verilen destek, bakın iki bin iki yılında seksen trilyon. Gerçekten iki bin iki yılında ülkemiz ekonomik sıkıntıdaydı. I M F'den para almıştı.
Yüzde yüz lira geliri varsa yüz beş lira faiz ödüyordu. Şimdi bir vatandaşımız yüz lira geliri varsa yüz beş lira faiz öderse ayakta kalma mümkün mü? Batar. Ülke o duruma gelmişti. Ve bugün yüz lira geliri varsa otuz üç lira faize gideri var. altmış yedi lira işte bu ülkeye hizmet olarak dönüyor. İşte bu yollar yapılıyor. Hastaneler yapılıyor. Hastaneler birleştiriliyor, vatandaşımız ameliyatını ücretsiz olabiliyor. Bakın ameliyat deyince Irgıllı'dayım. Adam geldi böyle açtı bağrını, amcam dedi bak dedi, ben dedi sesinizi duydum da geldim. on dört gün önce bypass oldum. Dört tane damarım değişti dedi. Sadece on üç lira para aldılar. Özel hastane dedi. E bunlar böyle, Allah vermesin. Önceden nasıldı? yirmi milyar, yirmi beş milyar ameliyat parası veriliyordu. Bakın ben bunu reklam için yapmıyorum. Bu parti yapmıştır veya bir başka parti de yapsa da bunları bir gerçekleri görmek lazım. Bu ülkemiz nereden nereye geldi? İ M F borçları ödendi. Az bir borç kaldı. Komşularla barışıldı işte, Avrupalılar bilir. Bugün Avrupa'ya ve Amerika'ya ihracat varken şimdi Orta Doğu'da çok ihracatımız var. Orta Doğu bizim önceki coğrafimizde bulunan ülkeler bizi lider olarak yine beklemekte. Yani ben bunu böyle laf olsun diye söylemiyorum, görüyorum. Birçok ülke yine ülkemizin geçmişte altı yüz yıl bu dünyaya hükmetmiş ecdatların torunlarıyız biz. Bizim dedelerimiz bunu yapmış. Biz inşallah yine yapacağız hep beraber. Bu milletle. Olacak. Oraya doğru gidiyor. Bakın bizim yıllarca tepemize vurmuşlar. İşte sağ sol çatışması hep gençliğimizde vardı burada arkadaşlarımız. Neydi birbirimizle derdimiz? Neydi ya Allah aşkına? Neyi paylaşamadık? Şimdi başka şeyler koydular ülkenin başına. Niçin bunlar? Hep tezgah. Hep tezgah. Ülke yükselmesin. Ülke bir adım ileri gitmesin. Ama Allah'a şükür. Bitti. İnşallah daha ileri gidecek. Niye ben bunu söylüyorum? Şimdi tabii böyle deyince doğudaki olaylar aklımıza geliyor. İşte ekonominin zayıf olduğu zaman vatandaşını kullanıyor. Şimdi ekonomi iyileştiği zaman ne olacak biliyor musunuz? Amerika'dan bir örnek vereceğim. yetmiş iki buçuk millet. Bakın milletler tarihine Amerikan ırkı diye bir ırk yoktur. Amerika toplama bir millettir. Çin'i, Japon'u, İspanyol'u, Rus'u, Alman'ı, Bangladeş'i, Hindistan'lı, Arap'ı, inanın bakın. Ben gittim, iki kere gittim Amerika'ya. Böyle bir bakın, hiç böyle bizler gibi insanlar yoktur orada. Ya biri gelir simsiyah, biri gelir Çin, biri gelir Japon, farklı farklı. Adama sordunuz mu nerelisiniz? Çinliyim demiyor. Buradan bir yere geleceğim şimdi. Japonum demiyor. Ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor Amerikan. Neden? Refahını paylaştığı bir ülke var. İşte bakın değerli kardeşlerim. Bu Türkiye otuz bin dolara geçtiğinde işte bizim bugün sorun diye gördüğümüz bölgeler